Dişil enerjisi yüksek bir kadın nasıl olunur? Öncelikle dişil enerjinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Dişil enerji seksi olmak, seksapalite, frapanlık değildir. Uyum ve ahenkli olmak, naif, şefkatli olmak, yumuşak başlı, hassas, huzur veren, ruhsal ve sezgisel zekasını iyi kullanan, duygusal zekası gelişmiş, yaratıcı, üretici, kabul eden, alan, uyum ve ahenk, sarıp sarmalayan bir enerjidir. Toprak ana, dünya, su, ay, gece, karanlık, boşluk, durağanlık, yani tüm potansiyel enerjiler dişil enerjiyi temsil eder. Tam bir kadında dişil enerji yüksekken eril enerjinin düşük olması gerekir. Tam bir erkekte ise eril enerjinin yüksek, dişil enerjinin düşük olması gerekir. Aslında her ikisinden de var olması gerekir belli oranlarda. Bu dengeler bozulduğunda ilişkilerin de dengesi bozulur. Metropol hayatında yaşayan ve kendi ayaklarının üzerinde güçlü olmayı öğrenen bir kadın, her şeyi kendi yapan, her işin üstesinden kendi gelen, hiç almayı bilmeyen, hep kendinden veren bir kadının eril enerjisi dişil enerjiden daha yüksektir. Maalesef hayatın zorluklarını tek başına sırtlanmak kadının dişil enerjisini düşürür. Sürekli almak isteyen, sevgi, ilgi, destek bekleyen, sen bilirsin, sen haklısın diyen erkeğin de edilgen yapıdaki bir erkeğin de eril enerjisi düşüktür. Dişil enerjisi daha yüksektir. Bu her iki durumda da kadının ve erkeğin genetiğine aykırı bir durumdur. Günümüzde erilleşen kadınlar ve dişilleşen erkekler çoğaldı. Çalışma hayatı, metropol yaşamı, sürekli koşuşturma içinde sosyal yaşama ayak uydurmaya çalışırken iş hayatı, rekabet gibi nedenlerle kadın ve erkekteki bu dengeler maalesef bozuldu. Bozulan dengeler azalan yönünü dengeleyen karşı cinsi mıknatıs gibi hayatına çekerek ilişki sorunlarına ve mutsuz ilişkilere neden olur. Bozulan bu dengeler ve yürümeyen ilişkiler aslında günümüzün sorunu. Bir kadınsanız sağlıklı ilişki içerisinde olabilmeniz için öncelikle dişil enerji dengenizin dengelenmesi gerekir. Kadında dişil enerji merkezi rahim bölgesi, pelvik çukuru yani ikinci çakra, sakral döngüdür. Erkekte eril enerji bölgesi ise göbek deliğinin iki parmak altında kalan hara denilen ilahi yaratıcı bölgedir. Bu çakrada akış doğru ise kişinin kendiyle olan ilişkisi sağlıklıdır ve karşı cinsle, bunun dışında herkesle olan ilişkisi de dengededir. Kişinin kendine olan özgüveni, değerli olma duygusu, kabul görmesi, takdir edilmesi, onaylanması, popülaritesi yüksektir.
Ve tüm dünyayla olan ilişkilerinde başarılıdır. Aslında biz kadınların tasarımı ve donanımı gerçekte mükemmel ötesi. Kadının beyni, algılayışı, algıda seçiciliği, hissedişi, sezgileri, her şeyden önemlisi kalbindeki iyileştirici sevgi ve şefkat gibi duygulara sahip olması. Eğer bir kadın bunları bilinçli kullanabilirse hem kendi için hem yaşamındaki diğer insanlar için sınırsız mutlulukla dolu bir ilişki alanı yaratabilir. Mutlu olmanın sırrını da çözmüş olur. Kadın hem beyninin sağ lobunu hem de sol lobunu kullanabilen I Q'su, bilişsel zekası, E Q yani duygusal zekası ve S Q ruhsal zekasını kullandığında nasıl bir mucize varlık olduğunu görecektir. Erkekler dişil enerjisi yüksek kadınların çevresinde pervane olur. Bunun dış güzellikle ya da muhteşem bir fiziğe sahip olmakla hiçbir alakası yoktur. Erkeklerin gerçekten vazgeçemediği kadınlar daha başka özelliklere sahiptirler. Peki erkekleri bu kadınlara çeken ve onları vazgeçilmez kılan özellikler nelerdir? Neler mi? O kadının dişil enerjisi. Dişil enerji sarıp sarmalayan, yumuşak, feminen, şefkatli, şifa veren, iyi hissettiren bir enerjiydi. Dişil enerjisi yüksek bir kadın olmak aslında sanıldığı kadar zor değil. Dişil enerjisi yüksek bir kadın etkileyici, özgüven sahibi, dikkat çekmek için ekstra şeyler yapmaya ihtiyaç duymaz. Parlak bir aura alanından ışık saçar. Bu ışık insanları zaten kendine çeker. Frekansları çok yüksektir ve hemen fark edilirler. Dikkat çekici olmaları bundandır. Çekici olmak için ekstra bir çaba sarf etmeleri gerekmiyor. Kendilerine güvenleri tamdır ve bu konuda oldukça alçak gönüllüdürler. Kendilerine ait bir tarzları vardır. Özenti değil, özgündürler. Özgün olmak onları zaten çekici kılar. Bunun için ek bir çabaya ihtiyaçları yoktur. Nasıl konuşması gerektiğini çok iyi bilirler. Ağzını açtığında bir çuval inciri berbat eden, nerede ne sıklıkla konuşmasını bilmeyen bir kadından daha fenası yoktur. Dişil enerji ikinci çakra olan sakral çakranın aktif ve dengede olmasıyla bağlantılıdır. Bu çakra dengede ise aynı zamanda beşinci çakra yani boğaz çakrası da dengededir. Boğaz çakrası kendini doğru ifade edebilme, sağlıklı iletişim kurabilme, anlaşılma, anlaşabilme çakrasıdır. Dişil enerjisi yüksek olan kadınlar ne söylediğini ve nasıl söylediğini bilen, kendini doğru ifade edebilen ve iyi bir üslup kullanırlar. İnsanları konuşmalarıyla kalpten fethederler. Zihninden geçenleri zeki bir şekilde aktarmasını bilen ve sözleriyle dikkat çekebilen bir kadın aslında zekiliğiyle zaten çekicidir. Gerçekte zeki bir kadın dış görünüşüne bakılmaksızın çekicidir. Bu kadınlarla vakit geçirmek oldukça Huzur verir. Pozitif bakış açısı, pozitif algısıyla gülümseyen ve gülümseten kadın vazgeçilmez olmanın temelini sağlar. Sürekli drama yaratan, sürekli üzgün bir kadın güzel olsa da ilk anda yoğun ilgiyi üzerine çekse de bu kısa süreli bir çekimdir. Uzun vadede onlara katlanmak çok zordur. Erkekler pozitif olan, neşeli, birlikte vakit geçirebildikleri kadınlardan kolay kolay vazgeçemezler. Küsmeyen, kırılıp dökülmeyen olmak gerekir. Nazlı, nazenin kadınlar erkeklerin en çok şikayet ettiği sorunlardan biridir. Kadınların duygusal nöbetleri, sık sık trip atmaları, ufak tartışmalarda küsmeleri, çabuk kırılan, her şeye alınan, sık sık ağlayan, tartışmalardan sonra yataklara düşen ve sürekli özür bekleyen kadınlardan çabuk sıkılırlar. İlişkilerde tartışmalar ve duygusal çalkantılar normal olsa da çözüme ulaşmayan ve sürekli tekrar gösteren bu durumlar aslında ilişkiyi bitirir. Bunların belirli bir sınırda kalması gerekir ve çözüme ulaşması gerekir. Her durumda uyum ve ahengi sağlayan, herkesin yanında anlayışlı ve uyumlu hissettiği birini ister. Girdiği ortama ayak uyduran, nerede nasıl davranması gerektiğini bilen, anlayışlı olabilen bir kadın olmak, eril enerjinin kendine, kendiliğinden çekilmesini sağlar. Yerli yersiz trip atmadan duygularını iyi ifade edebilen, doğru duygusal tepkiler verebilen bir kadın uyumu sağlayandır. Uyum, sağlıklı uzun bir ilişkinin sırrıdır. Uyum, tutku, heyecan ve huzur gibi duyguları içinde barındırır. Erkekler tutkuyla bağlandıkları kadınları bu özelliklerinden dolayı vazgeçilmez bulurlar. Ve en önemli özellik, herkes için geçerli aslında, ahlaklı ve güvenilir olmak. Herkes hayatında etik değerlere sahip olan, ahlaklı ve güvenilir bir insan ister. Bir kadının bu güveni sağlaması güvenli ilişkinin de sırrıdır aslında. Karşılıklı güven hem kadın hem erkekler için önemli bir değerdir. Yanındaki kadına koşulsuz güvenebilmek uzun birlikteliklerin aslında temel basamağıdır. Ve kadın iyi bir dinleyici olmalıdır. Erkekler dertlerini rahatlıkla paylaşabildiği, onu anlayan ve destek olan bir kadınla olmak ister. Sadece anlaşabilmek değil, anlaşılmanın da yolunu açar. Bazen dost, yeri geldiğinde sırdaş olan, hangi konuda nasıl desteklemesi gerektiğini bilen kadınlar yanındakiler için şifa kaynağı gibidirler. Ve yapılan güzel davranışlar karşısında teşekkür edelim.
Gözü tok ve kanaatkar olmak ve teşekkür etmek, bunun değerini bilmek çok önemlidir. Bu özellik daha çok şeye sahip olmanızı sağlar. Sürekli daha fazlasını istemek, hiçbir şeyden memnun olmamak ve sık sık şikayet etmek, eleştirmek erkekleri başarısız ve güçsüz hissettirir. Aynı zamanda ilişkilerde emek harcamak, şartlara ayak uydurabilmek her iki taraf için de çok önemlidir. Erkekler bu nedenle yanındaki kadının gerektiğinde kanaatkar olmayı bilmesinden mutluluk duyarlar ve öz bakımınıza dikkat etmelisiniz. Kişisel bakım her zaman temel bir konudur. Erkekler her zaman şatafatlı makyajlarla ilgilenmezler. Onlar için vazgeçilmez olmanın şartlarından biri temiz ve bakımlı olmaktır. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun.